Değerli izleyiciler, değerli Çınar F M dinleyicilerimiz, şu anda Gümülcine'de Cris&Eve Oteli'ndeyiz ve e, Rodop Meriç İlleri Selanik Özel Pedagoji Akademisi e, Öğretmenler Derneğimizin e, otuz birinci seçimli genel kurulundayız ve şu anda genel kurulun sonundayız. E, oylar kullanıldı ve birazdan divan tarafından e, oyların sayımı yapılırken biz de bu arada e, bir önceki dönemde, şu anda tekrardan aday kendisi ama bir önceki diyeceğiz çünkü şu anda o önceki dönem feshedilmiş durumda. E, yönetimin e, başkanlığını yapan sevgili e, İdris Hasan'la birlikteyiz. İdris Başkan'la birlikteyiz. Sevgili başkanım, öncelikle hayırlı olsun diyelim. E, yeni bugün yapılan e, genel kurul toplantısı ve e, seçim. E, şöyle başlayalım mı? E, öncelikle sizin döneminizde yapmış olduğunuz faaliyet kaç yıllık bir görev süresiydi? Nasıl geçti? Daha sonra da ele alınan konularla ilgili sorularım olacak. Çünkü sormak istediğim konulardan bir tanesi de yakın zamanda sizin aynı zamanda derneğinizin üyesi olan e, Hacıören Köyü'nde doğup büyümüş ve orada da mesleğini icra eden e, değerli öğretmenlerimizden Ahmet Karahüseyin'in bir üzücü bir vefatı e, söz konusu değerli e, dinleyenlerimiz ve e, izleyenlerimiz. Dolayısıyla da bunları da soracağım. Sözü size vermek istiyorum. Genel kurulun nasıl başladığına dair e, faaliyet raporunuzdan neler aktardınız ve üyelerinizden neler geldi öneri olarak, bunları bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, ben teşekkür ediyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi otuz birinci Genel Kurulumuzu bugün gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ee, şunu belirtmek gerekir ki e, salgından dolayı geçen yıl e, genel kurulumuzu yapamamıştık. O yüzden de en son iki bin yirmi yılında yapılan seçimli genel kuruldan sonra iki yıl sonra yeniden seçimli bir genel kurulumuz söz konusu.
Hı hı.
E, tabii seçimli genel kurullarda biraz seçim olduğundan dolayı da zaman konusu önem kazanıyor. Konular biraz daha e, böyle özet demeyelim ama hani ele alınan konuları biraz böyle daha hızlandırılmış olarak belki de e, e, ele alıyoruz dememiz gerekiyor.
Detaylandırıyorsunuz ve hızlandırıyorsunuz yani.
E, şimdi geçen dönemle ilgili e, ben birkaç şey üzerinde e, durmam e, gerekiyor. E, İlk başta tabii üyelerimizi ilgilendiren meseleler var. Sonuç itibariyle üyelerinin özlük haklarının veya işte bu yolla doğan mağduriyetlerin giderilmesi veya işte bunun gibi çözüm arayışları oluyor. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle seksenli doksanlı yıllardan sözleşmeli çalışan meslektaşlarımız ki şu anda emeklilik aşamasında kendileri, onların e, o yıllarda yapıştırılmayan pulları e, söz konusu. E, bu yapıştırılmayan pullar da şu anda emeklilik safhasında olan bu arkadaşların emekliliğe ayrılamamasını da doğuran bir sebep oluşturuyor. Bunun arayışı içerisindeyiz. E, geçen dönemde Çalışma Bakanlığı'na bir yazımız vardı.
Ve bu Çalışma Bakanlığı'ndan gelen bir cevap var şu anda. Yine onun üzerinde çalışıyoruz. E, F K nezdinde bazı girişimlerimiz olacak. Bu arkadaşların kurlarının ne kadar yapıştı, ne kadar yapışmadığı gibi resmi anlamda belgelenmesini isteyeceğiz. Ve devam ediyor. Uzatmayayım tabii, böyle bir konumuz vardı bu arkadaşlarla ilgili. Ee, geçen dönem bunun haricinde işte sözleşmeli arkadaşların istihdam edilmesi konuları üzerinde durduk. Ee, işte azınlık okullarında özel eğitim e, kadrolarına ihtiyaç olduğunu tespit ediyoruz. Mesela e, sınıf içi e, özel destek, e, paralel destek ya da diye tabir edebileceğimiz paralel listiriksi diye bir olay var.
Hı hı.
E, bunlar da son yıllarda e, başlatıldı. Ancak Türkçe ayağında hala öğretmen alımı yapılmadı. Hatta kadrosu açılmadı. Biz bu kadroların açılmasına yönelik de yazımızı yine e, işte Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderdik. Milletvekilimiz İlhan Ahmet sağ olsunlar işte e, meclise e, bunu taşıyarak da e, bu yönde bize de e, çözüm arayışımızda katkısı e, olduğunu belirtmek lazım. E, bunun haricinde tabii geçen dönem e, işte bunu toplumu ilgilendiren, tabii bizi de ilgilendiren ama toplumun da büyük ölçüde ilgilendiği bir konu, Cuma konusu vardı. Onu e, büyük ölçüde e,
Nasıl bir karar alındı mı bu konuyla ilgili burada?
şimdi bizim iki bin on altı yılından zaten özel bir genel kurulumuz vardı sırf Cuma meselesi için. Bizim o zamandan zaten e, genel kurul kararımız mevcut. Biz ona dayanarak da zaten bu dönemde yönetim kurulu olarak birçok inisiyatifi de e, dikkat etmişsinizdir. Cuma konusuyla ilgili e, bakanlığa yazımız oldu, çözüm e, önerimiz oldu. Yani e, azınlık okullarında cuma saatlerinin ne şekilde e, uygulanabileceği yönünde net çözümlerimiz var.
Hı hı.
Yani e, işte bu, bu konu üzerinde tekrar tabii biraz arkadaşlarla, arkadaşlara bilgi mahiyetinde yapılanlar, yoksa genel kurul kararımız zaten var. Yeniden ona gidilmedi. Ee, bunun haricinde tabii Encümenler Birliği seçimleri e, geçen dönemlerde söz konusu oldu. Bu süreçte de yaşananlar, yaşananlar vardı.
İşte biraz gecikmeden vesaire tekrar tekrar.
Tabii bizim açımızdan mesele neydi? Bu seçimlerin yapılması önemliydi. Onun için baştan biz seçimlerin yapılmasına yönelik hatırlıyorum o dönemlerde e, duruşumuzu sergilemiştik. Çünkü o zaman vakalar da zaten hatırlayacaksınız neredeyse yok gibiydi Rodop ilinde. Biz onun içinde demiştik ki seçimler yapılsın.
Evet, evet.
Sonraları tabii ertelemelerden sonra e, vakalar artınca zaten yapılamayacaktı belki ama biz bu noktada dedik ki madem ki yapılamıyor, e, e, bu sefer eski e, encümen heyetlerinin görevleri uzatılsın ta ki e, bu seçimlerin mümkün e, olduğu ana kadar, evet olabileceği ana kadar.
Olacağı zamana kadar.
Aklıma gelen konular şunlar, sormak istediğiniz bir şey varsa.
Peki hoca, e, sevgili başkanım, e, okullar kapanılıyor yine.
Evet.
Bu konu gündeme geldi mi bilmiyorum. Çünkü her geçen gün maalesef e, hem Rodop ilinde hem İskeçe sevgili dostlar hem de Meriç ilinde de yine aynı sorun, sıkıntı devam ediyor. İşte öğrenci azlığı bahane edilerek e, ard arda okullarımız kapanıyor ve şu anda müthiş derecede bir düşüş söz konusu. Tabii okulların kapanmasıyla birlikte meslektaşlarınız da görevden oluyorlar. Yani zaten sırada bekleyenler vardı çok sayıda. E bir de okullar kapandığından dolayı dışarıda kalanlar da var şimdi. E onlar da haliyle e, sizi ilgilendiriyor sendika olarak. Çünkü üyeleriniz netice itibariyle onlar da.
E tabii bizim açımızdan bu meselede birkaç boyutu olan bir mesele. Dediğiniz gibi sendikal bakımdan bizim üyelerimizin istihdamı bakımından ilgilendirdiği kadar e, bir azınlık okulu, bir azınlık eğitim yuvası, yani bizim kültürümüzün yaşatıldığı bir ortam.
Ana sorun da odur zaten. Bunu, bunu da söyleyelim.
E, biz
Yani asıl bizim canımızı yakan okulların kapanmasıdır tabii ki.
Biz bu çerçevede daha geniş bakmak gerektiğini e, düşünüyoruz. E, bunun haricinde tabii birçok boyutu var. Balkan kolundaki okulların kapatılması demek oraların tamamen e, ekonomik olarak da tırnak içinde ölmesi demek diyeceğim şu anda. Biliyorsunuz ki okul kapandı, e, köylü göçecek, köylü göçtükten sonra cami kapandı. Velhasıl köy tamamen e, yok olacak. E, bu sefer de tabii Balkan kolundaki o ekonomik e, varlık da adım adım, yani neyse orada hayvancılık veya diğer şeyleri de hani daha geniş olarak düşündüğümüzde demek istiyorum. Ama elbette ki bizim e, e, sendikal veya işte arkadaşların istihdamı için baştan da belirttiğimiz gibi ilgilendiriyor. Arkadaşlara bu konuda da kısa e, bilgi verdim. E, bize göre azınlık okullarının kapatılması söz konusu olacaksa en azından yani bizim bakışımız burada encümen heyetlerinin sözü olması lazım. Oradan öte hangi noktada ne şekilde kapatılır veya kapatılmaz orası gene konuşulur. Ama keyfi uygulamalardan uzak durulması yönünde bizim e, asıl meselemiz budur.
Evet.
Encümenin sözü olsun.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Çünkü e, işiniz de var burada, daha fazla zamanınızdan almamak adına. E, bir de e, az önce de ifade ettiğim gibi sohbetimizin e, başında e, Hacıören Köyü'nden değerli meslektaşınız e, sevgili e, Ahmet Karahüseyin öğretmenimiz e, yakalandığı bir amansız hastalığa maalesef yenik düştü. E, tabii şüphesiz bu konuda ele alınmıştır. E, tabii ailesi de var. E, seçilecek çok sayıda şu anda yönetime ve denetime üye var. Kim yeni yönetimde yer alır bilemeyiz ama yeni yönetimin e, ailesine yönelik herhangi bir ziyareti veya bir, bir girişimi olacak mı? Bunu da merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuyla da ilgili bilgileri.
Bizler tabii öncelikle tekrar e, vefat eden meslektaşımıza Allah'tan rahmet, geride bıraktığı ailesine de sabırlar dilemek istiyorum yeniden. E, tabii ki e, dernek üyelerimiz bizim her bakımdan e, Endişelendiğimiz diyelim o anlamda e, kişilerdir. E, bu sebeple bizim yapabileceğimiz, hani sizin dediğiniz ziyaret en e, yapabileceğimiz en küçük e, bir faaliyeti oluşturabilir. E, elbette ki temasa geçilecektir. Her zaman bu böyle yapılır e, zaten. E, ve olası herhangi e, bir sıkıntı e, eğer derneğin el atabileceği cinsten herhangi bir şey e, olursa e, sonuna kadar dernek bütün e, imkanlarını kullanarak e, yapacaktır. Bu dernek sonuçta üyeleri için e, vardır. Bunları söylemek istiyorum Ramazan Bey.
Son olarak da yılbaşı tatili sonrasında vakaların da tabii çok olduğu bir zamanda yine ikinci dönem e, şey yaptı, e, eğitime başlandı. Dolayısıyla da e, son mesajınız hem e, öğrenci kardeşlerimize hem meslektaşlarımıza hem de tabii ki velilerimize.
Evet, yeni yılla işte pandemi devam ediyor maalesef. O yüzden birinci madde, yani dikkate almamız gereken önce sağlık her şeyden önce. O yüzden azami dikkati göstermemiz gerekiyor alınan önlemlere. Ee, okulda olsun, evde olsun veya dışarıda olsun öncelikle bu konuya hassasiyetle eğilmek gerekiyor. Ee, zaten malum tabii alınması gereken önlemler, biz de onları duyuruyoruz zaten. Ee, bunlara dikkat ettiğimiz sürece de elbette ki e, inşallah e, bu salgının bittiği günleri de e, görmek istiyoruz.
Sorunsuz bir şekilde uzaktan eğitime başlamayalım değerli dinleyiciler ve değerli izleyiciler. Çünkü sıkıntılı bir süreç yani gevşeme oluyor sevgili başkanım.
Evet. E, aynen.
Ben bunu <laughs> söyleyebilirim yani.
Gevşeme. E, tabii teknoloji güzel ama dediğiniz gibi bir gevşeme ister istemez kontrol edemediğiniz bir alan.
Doğru.
Yani kameranın arka tarafında e, işte sizin e, kontrol etmeniz pek de mümkün olmayan durumlar.
Doğru.
Kaldı ki tabii teknoloji elbette bir son çare. Orada güzel bir belki hani okula gidilmesi mümkün olmadığı dönemlerde bir çözümdü. Ama sürekli kullanılacak bir araç da olmadığını zaten hepimiz sanırım bunu artık fark etmiş durumdayız diyoruz.
Hemfikiriz bu konuda da.
Allah gerektirmesin tekrar.
Amin.
Yani.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ee, bundan sonraki süreçte de siz de adaysınız tekrardan. Ee, seçilecek olan yeni yönetim kurulu arkadaşlara ve denetim kurulu arkadaşlara da biz buradan başarılar dileyelim değerli dostlar. Çünkü azınlık e, eğitimi ve azınlık eğitiminin e, sorunları ile ilgili evlatlarımız ve bizim geleceğimiz olan çocuklarımızın iyi bir yatırım elde edebilmeleri noktasında da öğretmenlerimizin şüphesiz e, üstlendiği görev çok kutsaldır. Dolayısıyla da bundan sonraki e, süreçte de hem yönetime hem de e, görevlerini icra eden tüm öğretmenlerimize de biz yeni dönemde de e, e, yeni yılbaşı tatilinden sonra başlanan bu süreçte de yine başarılar dileyelim, kolaylıklar dileyelim. Teşekkür ediyoruz başkan.
Özür dilerim. Ben de teşekkür ederim. Çınar F M dinleyenlerine de sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Başka zaman görüşmek dileğiyle tekrardan arkadaşlar. Hoşça kalın.